Bakayım.
Bravo.
Amına koyayım mı?
Yine mi amına koyayım ya? Amına koyayım.
Lan.
Bir şeyler demiyorum.
Neredesin
La dur.
Amına koyayım ölüyorum.
aşkım?
Aa, şu aşağıda bir şey hallediyorum.
Base'in o taraflardayım şu an.
As yapma yapma lütfen bitsin.
Olay bir de raid attım. Aa.
Lütfen bitsin lütfen bitsin tavuk.
Dokun dokun.
Ah adamsınız.
Haydi.
Ben jenime geri gidiyorum. Hiçbir şey beni o jeni bitirmekten alıkoyamaz.
Beni katilden...
Gel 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 gel.
Adamda pembe don var ya.
Katili al, almayı düşünmüyorsun herhalde.
Hayır.
Adamda pembe don var. Tavuk onu bitirme.
Yani şurada palet olmasa benden büyük küfür yemiştin de neyse.
Gel. Şunu yapalım.
Niye?
Sizin yarım bitirek.
Ha.
Oh.
Oğlum geliyor mu gelmiyor mu anlamıyorum ha.
Ay.
Gel.
Deliyim çünkü.
Ana ne? Tinker'ı var lan. Ya da yan monitörü var.
Tinkerer değil de garip bir şey var.
<laughs> Oh.
Hı?
Geliyor bize doğru. Dilara kaç.
Bugün ne yapıyorum ben ya böyle?
Ya la.
Şaka yapıyorum. Bu ofis botu kim indirdi?
Nasıl yedim onu amına koyayım?
Tavuk. Senden şüpheleniyorum.
Ne? Ben bir şey yapmadım oğlum.
O jeni bitirdin mi? Bunun bir tane kaldı.
Tamam ben en aşağıdaki gene oturdum.
Anne. Bir de yok mu?
Hı? Neredesin sen?
Kaybettim. <laughs>
Kaybet ya sal. Aa palet yani bu
Abi.
Oy.
yıl iki bin yirmi bir hasar alıp palet deviriyorsun ama.
Oho. Yıl iki bin yirmi bir ve Dilara Bahar ama.
Ama.
Konuşamıyorum ya. Ben niye, niye böyle?
Ben gidiyorum ya. Ben sevmedim orayı hiç.
Can yap, can yap. Görevi iyi yapıyorum, güzel.
Ali Bey jen yapın.
Hı.
yetmişte benim şu an.
Daha yeni şey yapıyorum ama.
Hop.
Nihat.
Hop. Dilara ablam kaçıyor.
Oo. Sancım bak şimdi F iki bait'i izle.
Oh Nihat.
Ya öyle bir şey yok tabii ki de. Sancım bizi sekiz kişiyle hostlamış. Eyvallah kanka, hoş geldiniz.
Ee, Dilara dönebilir. İlgisini bir şey çekebilir. Çekmedi.
Kapıyı açıyorum ben.
Şimdi sikecekler zor biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani.
Bu kadar basit arkadaşlar.
Ha? Ha.
Sen niye hala çığlık atıyorsun la?
Deliyim.
Merhaba bebeğim, hoş geldin.
Ha, ondan dolayı mı?
Nerede lan?
Kapılar nerede? Kapılara gidelim.
Bir tane doksan dokuz Dilara'nın düş, en son düştüğü yerdeki yakında.
Bir bait yer mi? Şey yapıyor direkt, okey.
Flash'ınız yok mu la? Mami'yi kurtarın.
Aa hiç şeyde ortalık bir tane yer vardı ya, kale gibi olan yer. Taşlar var. Hiç orada tam ortasında.
Mami blok alırım. Ama Mami pencereden atladı bu.
Hmm.
Sakat bu.
<laughs>
Bize geliyor bize.
Oo mor.
Ali!
Hmm, şey.
Bir anlık böyle.
Ne yapıyor lan?
Ha fener var.
Ben de.
Hop.
Evet.
Nereye gitti bu?
Aldım kaçtım.
Ben bana morfine çıktım.
Oğlum kapı çekin ne tarafında lan?
Oyalıyorum. Bir de dam tek atmak istiyorum ya.
Şu taraflarda.
Aa gördüm.
Hı.
La oğlum yine çıldırdım. Hay ananı avradım.
Oğlum bunu açmamışsınız ha.
Nereden bunu?
Dam tek atıldı arkadaşlar.
Evet ama bir öbür kapı doksan dokuz da.
Adamın gelişini fark etmedim ya.
<gasps> Onu ben alayım.
Ee,
Hoş geldiniz.
İleride seni alacağım mı?
Bu arada gelen arkadaşlar şey e, çekilişimiz var.
Görevim var.
Ona da katılmayı unutmayın. on yazarak katılabiliyorsunuz. Cüzdan kodu. <laughs> Salak şey.
Seri al.
Devam.
ya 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 ya.
Koş koş koş. Kızlarımız öncelik lan ne yapıyor? Ha.
Çok güzel koş. Geç ileri. Alisa Mami tut.
Şu açık mı? Şu açık mı önümdeki?
Hayır değil. Yanlış kapıya gidiyorsun, o değil.
Sol, sol, solda da kapı var.
Tamam sola gidiyorum da bunu niye açmadınız?
Açamadım onu.
Öbür solda, sola doğru git Mami, sola doğru git.
Seni almaya geldim.
Tavuk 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 blok.
Sol sol.
Tavuk blok.
Tavuk tavuk blok al.
Mame. <laughs> Oha!
Almaya çalışıyorum.
Şeke kadar götürdü amına koyayım. <laughs> D C atıyor.
<laughs> Orada orada ileride
D C atıyor.
Aa,
D C atıyor.
Ha siktir ya.
ileride.
<laughs> Ya.
görevim oldu mu?
D C atıyor. <laughs>
Lütfen olsun. Bu D C attı diye görevim olmadıysa çok üzülürüm. <clears throat>
Lan ruhunu şeytana mı satmış?
Ney bu? Ekrem'in yazdığı.
Fred bra.
Fırr.
Ay. It's on me bro.
Ferdi abim. Çekti mi bu? Nerede?
Hmm, Şekin o tarafta herhalde.
Ruin yok.
Korup, korup var. İbo.
Aynen Corrupt var.
Ben de. Loopluyor ki, loopluyor ki.
Corrupt var, simit var. Ne bakıyorsun?
Ha?
Jene getirdim. Kaç!
Bu da kapalı. Üf, bu ne ya?
Ben bir tane buldum orada oturdum.
Kapalı mı?
Çok açıkta bir var, ona oturdum.
Respect that.
Bu da kapalı.
Ah.
Ulan. Hayattaki şansım.
Bloodlust'ı geldi arkadaşlar.
İbo Jen'in kokusunu mu aldın?
Normalde yetişemezdim.
Pezevenk nasıl geliyor?
<laughs> Ruin var mı?
<laughs>
Zıbap.
Oğlum
Baksanıza.
Uş.
ruin yok yok.
Oy!
Orada yapıyordum.
Ruin var mı bilmiyorum. Sana bir bakın.
Bana getirdi. La yok baktım.
Ha, yok. Ya Mami.
Oğlum palet.
Mami
Lan palete gitmedim ya.
Tamam adam bizi çok sıklemedi. Orada palet var.
Ah!
İbo bitirir miyiz bunu? Gridledim İbo.
gelmesi yeter.
Dude!
Aa, gelmedi ki oğlum.
You're fucking sicko.
Bu ne yapıyor bunu?
Wait.
Şekil gitti.
Çok iyi.
Ne atıyor? Havuz mu atıyor?
Herhalde.
Gel gel gel.
Bakayım.
Ben şurada bir uyandırayım kendimi.
Let's do more loop, shall we?
Sanırım şey yok.
Hı, hı, hı.
Palet yok sanırım. Olsa atardı herhalde oraya.
Fuck.
İbo sandık açma görevin var mı İbo?
Aa açık ki.
Yok.
Selam çikolatam.
Jeneratör yapma görevim var.
Güzel, güzel oyun, güzel oyun. Ama ne yapıyorsun orada loopluyorum katille. Hı.
Dayak yedik senin için işte gidiyorum.
Lan.
İçeri gir.
Flash şurada. Mami şurada şey var.
Yes.
Borolu medkit var Mami.
Ben Jen aldım.
Çık çık tamam.
Jen için gelmiştim ben aslında.
Hala Mami kovalıyor amına koyayım, çıldıracağım.
Zaten görün bunun oyunu vardır.
Ben kırdım bir tane. Bulursam ben.
Mami bana sıçtı bu, sıçtı sıçtı. Aa önüne çıktı.
Yok yok yetişemez. Çok iyi. Ananın!
Sen palet devirdin mi oradaki?
Chat yüz seksen. Dönemedim amını sikim. Neyse tamam. Az kaldı dediğim ekip işte aynen.
<laughs>
Ama o da oldu ya. O daha rekabetli olur. Diğeri yani tam bize karşı oynamak gibi olur.
Işınlandı lan. La Jeno ışınlandı. Tamam İbo'yu ben alayım.
Evet.
Yarabbim şükür.
Katil bir saldım ama bana bir geldi. İki cem bitti arkada. Üç cem bitti hatta ya. Baba nasıl döndürdü sen bunu?
Evet şimdi Ahmet yok. Bu ya ben döndürünce yapmayın amına koyayım ama tamam.
Boşaldı hepsini bitiremedik.
Bana noob diyen sensin.
Şek paletini indirdiniz mi?
Yok.
İbo gel şu jeni yaparsan.
Çekme dönüyor lan.
Oğlum şu jene el atsanız biterdi la.
<clears throat> Biz de başka jene oturduk. Bitir onu.
Ben de.
İnşallah.
Mami önüne çıktı.
Ya oğlum artık düz oynama, bir hareket yap, bir pencereden at da bir şey yap kardeşim benim ya. Bak orada seksenlik gen yaptım, siz de onu bitirin artık.
Hay amına koyayım ya.
Bu jen yirmi idi bu arada.
Adamım bak düz oynamaya devam etsem oyalayacağım da farklı şeyler denemek istiyorum adamı.
Merhaba İbo. <laughs>
Bunlar boşalacak.
Bana. Çık bakayım oradan. Hı hı hı. Çık hadi.
Çok da attırmadı lan.
Öyle tabii satıcım.
Oh base camp yiyeceksin şimdi.
Her bir kişi, her bir kişi öyle.
Sende mi şu an? Oğlum bize...
Base'de galiba. Nerede bu?
Git git al.
Bana geldi.
Ne oldu?
Bu ne la?
Kalbim kırıldı.
Saldı mı lan? Saldı saldı beni.
La la kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Seni.
Pepe bana hiç inanmadı. Şık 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 şık. Bu ne la öyle?
İbo gel İbo.
Kalbim kırıldı.
Gel İbo.
La la
Ali ne
Vur kanka vur.
la.
yapıyorsun lan?
Vur.
Ha. Herkes çok gergin. Ne
Hmm.
İbo bize gel.
alakası var? Ramiz gergin.
İbo bize geldi.
Hani la? Ali sana abi. Geliyor bana değil.
Olmadı be.
Bu kim ama?
İbo sana geri döndü lan.
Bu.
Aldın beni.
Oğlum nereye gideyim? Yer yok, yer yok.
Git blok al, blok al, blok al. Al git şeyi al.
La oğlum ne yapıyor bu?
Ne dert ananı
Alacağım, alıyorum, gidiyorum.
Ah.
sikeyim. Yer yok diye buraya mı geldin cidden?
Zaten yanındaydım ben, kapıdaydım.
Ya he. Aldın aldın lan çok iyi.
Öf, aman.
Hemen.
Let's go, let's go, let's go, let's go, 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 go.
Hemen sinirleniyor.
Let's go, let's go, let's go.
Sağdan, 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 sağdan. O kapı açık lan.
İki kapı da açık, iki kapı da açık.
Base paleti var.
Bu ne amına koyayım?
Adam nerede? Adamı görmüyor. Lan adam
Adam önde,
Lan lan.
buradaymış oğlum.
adam önde oğlum, adam önde önde.
Oğlum adam buradaymış. <laughs> Adam buradaymış.
Önde ne amına koyayım? Ha.
Tam yılana dur dur yılana kaçamayız.
Tamam ben düşüyorum ben düşüyorum.
Kaçamayız dur lan.
Gel yılanak gel.
Gel.
Oğlum Bloodborne'un.
Yara yedik.
Ben açtım ben.
Tamam hayır olabilir yani. Allah Allah ya, bağırma bana.
Ya. Sen bana bağırma, bana noob dedin, seninle konuşmuyorum.
Beni yıllayın la, benim borom var.
<laughs> Özür dilerim.
Yo dileme.
Benim noob.
Bekle bekle. Ağzımın içinde bekle.
Tamam tamam ben borolu aldım.
Gerçekten öyle yapıyorum.
Yağmur.
Ben borolu aldım.
Hayır ben orada geri dön geri dönmeye çalıştım.
Kaçtı. Dur la İbo boş ver ama. Ne yapayım? <laughs> Beni yatırdı ama.
Eski gel.
Kapıya kadar olan her yere şey atmaya çalışıyorum.
Bu ne, meme çizmiş buraya.
Şunlara ben hepsine basayım. Heh, devam et.
Hoş.
Go go go. Ananla mı ne oluyor ya?
Oo, oo, ne oluyor ne oluyor?
Belim kırıldı amına koyayım. Saygı duruşu.
Rest in peace.
Ananı avradın o nasıl vuruş lan?
Kredi moruk.
<laughs>
Güzel.
Ama gerçekten yaptım böyle bir şey.
Ne? Hayır İbo. Geri dönmeye çalıştım ben. Katili önde gördüm. Bak katil öndeydi. Ben seni niye öldüreyim? Değil mi? Evet.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.